Bilmelisin ki nefsin hoşuna giden bir ibadet insana çok kolay gelir. Onun hoşlanmadığı ise çok ağır bir yüktür. Örneğin nafile hac için ayrılan paranın yoksullara sadaka olarak dağıtılması nefse çok ağır gelir. Çünkü hac zahiri bir ibadettir ve nefsin bunda bir payı vardır. Sadakanın ise gizliden verilmesi gerekir. Allah rızası dışındaki bir amaç için öğrenilen ilim de böyledir. Bütün geceyi ders vererek geçirmek nefsin hoşuna gider de aynı gece 2 rekat namaz kılmak insana zor gelir. Çünkü namaz Allah'la senin arandadır ve nefsin bunda nasibi yoktur. Ders vermekte ise nefsin bir nasibi vardır. Bu sebeple ilimle meşgul olmak nefsin hoşuna gider. Vaktiyle bir adam şöyle bir olay anlatmıştı. Nefsimin ısrarla evlenmemi istediği demlerdi. Birden mihrabın tam ortadan yarılıp içinden inciyle süslenmiş altın bir ayakkabının çıktığını gördüm. Bana bu bir hurinin ayakkabısıdır. Ayakkabısı bu kadar güzel olanın yüzü ne kadar güzel olur artık sen düşün denildi. Böylece evlilik düşüncesi kalbimden uzaklaştı. Kendisi için köşkler hazırlanmış bir insanın çöplükte yaşaması reva değildir. Salih amellerini gizlice eda eyle. Ailenin dahi bundan haberi olmasın. Onları Allah katına sakla ki kıyamet günü yanında bulasın. İyi ameller çokça anıldığında nefis güçlenir. Bilmiş ol ki vaktiyle bir zahit 40 yıl oruç tutmuş da bunu ailesine duyurmamış. Sana sayılı olarak verilmiş nefesini kulluk dışında harcama. Nefesinin küçüklüğüne değil, kulluk için alıp verilen her nefesin karşılığında verilecek olan sevaba bak. Her nefes bir mücevherdir. Mücevherlerini çöplüğe atan bir kimse gördün mü? Zahirini düzeltip batınını bozan bir kimse, üzerine güzel elbiseler giyen fakat bedeninden cerahatlar akan cüzzamlıya benzer. İnsanların baktığı yerlerini düzeltiyor, Allah'ın baktığı yeri, kalbini niçin düzeltmiyorsun? Hikmet ipe benzer. Onunla nefsini bağlayabilirsen kötülüklerden uzaklaşırsın. Aksi halde kontrolsüz kalır ve sana zarar verir. Nasıl ki evinde delisi bulunan bir adam onu bağlamazsa deli evdeki her şeyi kırıp döker, fakat bağlarsa her şey yerli yerinde kalır ve adam da rahat eder, işte öyle. Ömrün nihayete doğru yaklaşmakta. Öyleyse eksiklerini telafi et. Bak saçın sakalın ağarmış, beyaz kir götürmez. Kalp aynaya benzer, nefis de nefese. Nefis kalp aynasına soruldukça ayna buğulanır. Günahkarın kalbi yaşlı bir kadının güçten düştüğü için iyice temizleyemediği bir ayna gibidir. Arif'in kalbi ise gelin aynasına benzer. Gelin her gün aynanın karşısına geçip kendine baktığı için aynayı da temiz tutar. Zahitler çokça amel işlemeye, ariflerse amellerini düzeltmeye çalışır.